Herkese bir kez daha merhabalar. Bir İngilizce video ile daha karşınızdayım. Bir serinin ikinci videosu. Hangisi tam çeviri? Haydi beraber yapalım. 2 numaralı video. Ne yapmıştık birinci videoda? Yukarıdaki cümleyi açıklayarak bir çevirisini, cevabını bulmaya çalışmıştım. İkinciyi hiçbir şekilde okumadan, hiçbir şekilde cümle hakkında detay vermeden sizlere bırakmıştım ve yorumlarda doğru cevabı, yakın cevabı bulmanızı istemiştim. Birinci videoya çok fazla talep olmadı. İnşallah olur. Talepten kastım faydası da oluyordur umarım. Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum ve merak ediyorum. Bu serinin özelliği neydi? Bu serinin özelliği birinci videoda da söylemiştim. Herhangi bir dil yeterlilik sınavına ya da YÖK'ün yaptığı sınavlara, Milli Eğitim'in yaptığı sınavlarda çeviri soruları sorulmakta. Yabancı dilden Türkçe'ye, Türkçeden yabancı dile. İngilizce olarak düşünürsek bunu, bu tarz cümleler, bu tarz sorular geliyor. Herhangi bir dil yeterlilik sınavlarında da bu tarz sorular mevcut. Şıkların %90, %95, belki de %100 oranında aynı çeviriyi verdiğini söylemiştim. Peki buradaki amaç neydi? Birebir tam çeviri. O yüzden videolarımızın ve serimizin adında özellikle tam kelimesini büyük harflerle yazdım. Çünkü gerek sınavı yapan kurum tam çeviri istemekte, diğerleri birbirine yakın olabilir. Küçük gramer farklılıklarıyla, küçük veya büyük farklarla tabii ki diğer dört şık tam çeviri olmayacak ama çeviri sorularının özellikle hangisi yukarıdaki cümlenin tam anlamını vermektedir tarzı bu çeviri sorularının tam olarak bizim dilimizden yabancı dile, yabancı dilden bizim dilimize tam çevrilmesi adına önemli soru tipleri diye böyle bir seriye başlamak istemiştim. Tekrar olumlu olumsuz geri dönüşleriniz önemli ve bu videoya interaktif olarak ikinci size bırakmış olduğum cümleye de katılırsanız çok memnun olurum. Yanlış yapılması, doğru yapılması kesinlikle bu tarz bir çekinceye çekinceniz olmasın. Yanlış olabilir, doğru olabilir. Hep birlikte ve elimden geldiğince bütün hemen hemen atılan bir nokta mesaja dahi soru da olsa, eleştiri de olsa, övgü de olsa hepsine cevap veriyorum. Allah izin verirse de vereceğim. Şimdi ben birinci cümleye geçeyim. She kept talking as if nothing had happened. She kept talking as if nothing had happened. Şimdi <clears throat> Aşağıda da 5 tane şıkkımız var. Hemen bir past tense cümlesi olduğunu görüyorum ve devamında da bir past perfect, if bağlacından sonra da bir past perfect görüyorum. She, o, kept talking, to keep fiilin ikinci hali. Yani devam etmek, saklamak, muhafaza etmek anlamında kullanılan bir fiil keep. Tabi yanındaki gerund'a, yanındaki sıfata, isime, sıfat tamlamasına göre Türkçemize doğru bir şekilde çevirebiliyoruz. Saklamak mı, muhafaza etmek mi, sürdürmek, devam etmek mi olarak. As if bağlacımız burada mış gibi olarak Türkçemizin karşılığında hemen bunu cebimize atabiliriz. Mış gibi bağlacı as if. Nothing hiçbir şey. Bu bir cümlenin şahsı pozisyonunda. Biz her zaman sizinle öyle anlaştık. İngilizce'de bir cümlenin fotoğrafını uzaktan çekerken hemen şahıs ve fiili hemen buluyoruz. Nothing hiçbir şey. Had happened. Burada da to happen fiilinin past perfect halini görüyoruz. Yani she kept talking. O konuşmayı sürdürdü. O konuşmaya devam etti. As if, mış gibi bağlaçlarımız neydi? Kendinden sonra gelen cümleyi etkiliyordu. Ne mış gibi? Hiçbir şey olmamış gibi. Şimdi <clears throat> burada aslında hiçbir şey olmuş yazıyor şu an. Nothing, hiçbir şey, had happened, hiçbir şey olmuş yazıyor ekranda. Fakat hiçbir şey olamaz zaten Türkçemizde. Fakat İngilizce'de iki olumsuzluk bildiren unsur bir arada olmadığı için hiçbir şey yok, asla gibi %100 negatiflik bildiren unsurlarla birlikte cümlemizi olumlu cümle üzerinden kuruyoruz. Olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi ne demek? Simple present tense ile ilgili videomda var ve kısmet olsa bütün tense'ler, zaten bütün tense'ler aynı şekilde davranıyor. İngilizce'de olumlu, olumsuz soru cümle refleksleri aynıdır. Tense'lerde değişen sadece fiillerin tipleriydi zaten. O zaman hiçbir şey, sanki hiçbir şey, hiçbir şey olmamış gibi konuşmayı sürdürdü, konuşmaya devam etti. A şıkkına bakıyorum. Sanki hiçbir şey olmamış gibi konuşmaya devam etti. %100'e yakın duruyor. Hiçbir şey olmamış gibi süper ama sustu. Burada konuşmaya devam etmek yerine sustu eylemi seçilmiş. Dolayısıyla B benim yanlışlayabileceğim bir şık. C'ye gidelim.
Her şeyin farkında olduğu için, bir farkında olmak yok, bir dığı için bağlacı yok. Yeterince yanlışlayabilirim. Denizli, olanları unutamadığı için, unutmak değil, unutmak eylemimiz yukarıda yok. Ve Edirne'ye bakalım, hiçbir şey olmamış gibi ama ne oda var, ne odadan ayrılmak eylemi var, ne de çıkmak eylemi var. Dolayısıyla benim şıkkım Adana, A şıkkı. Aşağıdaki cümlenin hem İngilizcesini hem Türkçesini sizlere bırakıyor. Yorumlarda da yanıtlarınızı, cevaplarınızı bekliyorum. Saygılar, başarılar diliyorum.